Evet arkadaşlar, bugün Megakent İstanbul'da ilerliyoruz. İstanbul Anadolu yakasından Avrupa yakasına geçiş yapmaktayız. Bu güzergahta üç tane asma köprü bulunmaktadır. Bu köprülerden birincisi on beş Temmuz Şehitler Köprüsü, ikincisi Fatih Sultan Mehmet Köprüsü, üçüncüsü de Yavuz Sultan Selim Köprüsü. Ve aynı zamanda on beş Temmuz Şehitler Köprüsü'nün e, şu an tam sol tarafımızda kalan on beş Temmuz Şehitler Anıtı'nı görmekteyiz. Evet, şu an sol tarafta çam ağaçlarının orada bakıldığında görülüyor on beş Temmuz Şehitler Anıtı. Evet, köprünün gişelerini şu an geçmekteyiz. Köprünün taşıyıcı direkleri şu an görünmekte. Köprünün üzerine doğru ilerlemekteyiz. Evet, köprünün uzunluğu bin beş yüz altmış metre, e, genişliği otuz üç metre, yüksekliği yüz altmış beş metre, yük sınırı da iki bin altı yüz elli ton olarak belirlenmiştir. Şu an köprümüzü geçmekte bul-, geçmiş bulunmaktayız. Aynı zamanda bu istikamette şu an Avrupa yakasına geçtik. Ee, karşımızda birazdan videomuzda göreceğiz. Galatasaray Stadyumu var. Galatasaray Spor Kompleksinde görmüş olacağız.
Evet, Galatasaray Spor Kulübü karşımızda. Ee, büyük derbi maçların oynandığı stadyum burası. Burası Aslantepe mevki olarak geçiyor. Evet, Galatasaray'ın Spor Kulübü Galatasaray Stadyumu burası arkadaşlar. Burayı da e, tüm Galatasaraylılara hatıra olarak görüntüleyelim dedik. İstanbul'daki Galatasaray'ın Spor Kulübü.